I'll eat when I'm hungry, I'll drink when I'm dry.
Hmm, çekici alacaktım. Neredeydi lan? Ne
That song.
oluyor lan?
Açık.
Siktir. Siktir. Fuck. Fuck. <laughs> Neyse git. Selamun aleyküm. E, nereye gitti lan bu? Kapı açık.
What?
Hı, dedim ya kapı açık.
Tamam tamam onu anladım da.
It's open now.
Ah, kaset. Şeyi heykel yok.
There's definitely someone here.
Hı, fark ettim.
Orada biri mi var?
Bilmiyorum.
Kaseti al. Kaseti al. Kaseti al. Allah belanı versin senin bak. Döverim seni ha. E kime lago logo yapıyorsun lan? Üzerine gelirim senin. Kovalamaca mı oynayacağız? Kaç yaşında heykelsin? Göt. Where the fuck? Ah ah ah. Yapma öyle şeyler. Heykel büyük anne oluyormuş şimdi. Yok. Kilitli. Sustur şunu gıy gıy ya. Yeter lan. Bıktım oğlum.
That piano is blocking the front door.
Ön kapı Ön kapıyı engelliyormuş piyano. Koltuğu nasıl diktiniz öyle?
<gasps> What? What the fuck?
Hadi ben gidiyorum dedi gitti.
Bye heykel. Koca taş yapı seni. Taş kafalı seni.
That fucking statue.
Siktiğimin heykeli. Ben demedim, o diyor.
Am I... Am I going insane?
Yeah boy. yirmide üç. Hop. Hop. Bunu da kapat. Çek burayı. Geri aç. Go. Bu ne lan?
Fotoğraflar için işte.
What the fuck? Heykelcim bir çekilir misin?
Grandma.
Lan ne de güzel kadınmış ya. Buna bir ayar çekebiliyor muyum? Çünkü şey dedi. Add or sub. A.
Hı, heykel gitti bak. Bilmedi
Heykel. Ananı s- Çok korktum. Bu fotoğrafı add or subtract dedi. Değil mi?
galiba.
Grandpa never got over her death.
Elizabeth. Oğlum kapı yok kapı. Alo. Yalnız adamı bir ortalasaydınız mı? <laughs>
Hı.
These photos are pretty old.
Şu fotoğrafta bir şey var bu arada. Dur. Ne yapıyorsun?
Aha, bir şeyler oldu.
Kendine gel. Aa, o siyah noktayı çekeceğim herhalde. Bir daha boz hadi. Aha. Kırdık.
Aha, kırdın kırdın.
Hasiktir, hasiktir. Hasiktir. Şifre de çıktı. Wa, wa, wa. Aha. Heykel ben gidiyorum. Tamam mı canım?
O kim lan o zaman?
Bilmiyorum.
Ananı o neydi? Aa, heykel gitti. Ananı sikeyim.
Çeşme gibi bir şey doğuyor.
Ne gibi?
Çeşme.
Abi çok kötü duruyor ya. Nazgul gibi.
Hmm.
Aa, gölge gördüm. Gölge gördüm. Duvarda gölge gördüm.
Hmm.
Did you see that? Right?
Evet,
Ne oluyor lan orada? Kendine gel.
tuvaletin içinde bir şey vardı galiba.
Nerede? Şu şeyi mi diyor? Buraya baktım canım.
Hmm.
Işık bir kendine. Işık sen de bir dur ya. Aa, bu duvarlardan inşallah bir şey. <gasps> Ya. Ya. Bak. Bak. Abi, bir şey değil mi Cansu?
Hmm.
Vizage'dan daha korku daha korkunç bir oyun.
Ananı
Adamlar korkuyu çözmüş. Ya da kadınlar. Her neyse.
Bireyle.
Braze. Heykel burada mı? Ha, yok. Erik.
Aslında ben yok.
Niye yavaş çıktı lan buradan? Ben ne aldım en son? Odaya girecektik. Kaset de var elimde.
Hmm. Önce kaseti dinle istiyorsan.
Kedinin, kadının gözleri nerede?
Katarakt oldu ya aşkım.
Ha?
Katarakt oldu ya.
Wow. Hı. Hı, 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 hı.
Önce, önce kaseti dinle.
Niye?
Ne olur ne olmaz önce onu dinle.
Allah'ım ya. Niye diyorum? Ne olur ne olmaz diyor. Altımıza sıçalım istiyorsun değil mi? Hı? Tak. Bu değil oğlum. Bu değil, hayır.
Bu.
İki numara.
Becoming possessed by a wicked entity is signified by a loss of control over the body, mind, and the soul. However, that is often not enough for the entity. It hungers for more. Things get much worse for the host. In these cases, possession is just the first step of the demon's plan. It is said there are those that return to our world seeking to resolve unfinished matters from their mortal lives. The victims of these wicked possessions are subjected to a departure of sorts, an astral transportation, for lack of a better word.
Unfinished matters? An astral what?
These malicious beings force their hosts to, to live moments that shouldn't be possible in a different place and time, perhaps even in a different dimension altogether. It's madness. It's unclear whether these transportations occur inside the mind, or if the host is physically taken to some alternative reality.
Alternative reality? I'm losing my mind.
Sana bir şey olmuyor geri zekalı. Büyük büyük anne boku yiyor. Bunları ben şeye koyayım da geleyim. Değil mi?
Hı hı. Hı.
Ah.
Aşkım.
Efendim aşkım.
Ne yapacağım ben?
Hayır ya.
Hayatım çok uyku var.
İzin vermiyorum. Korkuyorum lan. Beni niye yalnız bırakıyorsun? Bu sandalye buraya mı dönüktü? Nereye dönerse dönsün.
Ben tuvalete gidip geliyorum.
Tamam. Şimdi. Hı. Ana ters taktın. Neyse tak.
Allah Allah. Ha. What? Aç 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 aç. Çabuk aç. Çok merak ediyorum ne çıkacak. Fotoğraf çıkacak. Fotoğrafta kaç diyecek acaba? Açtım mı? Dur. Piu.
Okay.
Beni delirtmeyin oğlum. altmış sekiz. Philomena Maxwell. Hayır lütfen. Lütfen bir bokluk çıkmasın. Bu kapı niye kapalı? Kapı niye kapalı? Alo. yirmi beş altmış sekiz. Eyvah. Aga eyvah. Günlüğü bir oku bakayım. Tamam, en son yazı bu. Burayı bir kapat. Tamam, babaanne eşyalarını yine oldu olması gerektiği.
So Grandpa tried to contact Grandma with this thing? Is that blood?
Evet.
Aşkım şeyi e, taktım oraya, döndürdüm. Buradaki sürgü çalıştı. Çekişle şeylerini yoldum.
Hı hı.
E, çivilerini. Şu fotoğraf geldi.
Hı hı. Hı.
Bu da altmış sekiz. Şeye baktığımda, fotoğrafa baktığımda yirmi beş görünüyor.
yirmi beş diyor.
Burada da e, şey, büyük annem annesiyle işte bunu kullanarak mı konuşma konuşmaya çalışmış. Bu kan mı falan dedi.
Hı hı.
Başka da bir şey olmadı. Şuradaki kapı kapandı bu arada, kilitli.
Hı.
Bunları da yerinden çıkaramıyorum. Hmm.
Merhaba abla.
Merhaba heykel. Merhaba. Ne dedin aşkım? Kapı açıldı.
Merhaba abla.
Heykel bir dur. Tamam, böyle kasten döndüm ki sen git diye. Şunu tekrar aç. Alamıyoruz. Ah. Oğlum niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Ananı. Hayır, korkuyorum ya.
Oyun amacı o zaten.
Yapma ya. Ya filiklenip durmayın lan. Bir dakika, şu sunağın fotoğrafını çekeyim. Yine bir şey olmuyor. Kapı hala kilitli mi? Yok. Hiç sevmiyorum bu filiklenen ışıkları. Buradan gidebiliyor muyum yukarı? Ya lütfen. Of ya. Sesi duyuyor musun?
Hmm.
Kadının sesi de güzel he. Bir, bir boklar olacak.
Allah'ın emri canım.
Mükemmel tasarlamışlar. Mükemmel. Allah belanı.
Hayır, tuvaletteyim. Rahatsız etmeyin.
Hı.
Heykel. Kim o? Bir dakika. Heykel değil o. Lan!
Aramıza yeni bir oyuncu katıldı.
Lan hayır. Yanına gitmek istemiyorum.
Mecbursun hayat.
Bağıracak şimdi ya.
O yüzde bin beş yüz zaten.
Kanser oldum. Kanser. Nasıl oyun?
Tam senin istediğin gibi bir.
Bir daha çektim. Sonuç yine aynı. Ben şu kulaklığı bir indiriyorum. <laughs> Okey mi?
Bir de bakalım.
Geliyor.
Okey.
Ne var? Hı? Ne var?
What the fuck is happening in this house?
<laughs> Bu ne koduğumun evinde neler oluyor böyle?
Biz de bilmiyoruz. Aa,
Büyük anan herkesi öldürmüş. Bu neydi? Aa, altmış sekiz yirmi beş. Ta.
bence o soru işareti olan olabilir.
Ha?
Soru işareti var ya onun altında.
Aha.
O, o olabilir çözüm.
<sighs> Bu gereksiz fotoğrafları bir silelim. Sil. Sil, sil, sil. Adam bir bok görünmüyor. Sil. Sil. Hmm, kalsın. yirmi beş. yirmi beş altmış sekiz. Ama ben aşağı inerken ağzıma sıçacak o kadın benim. Öyle değil mi?
Allah'ın emri.
Ya oho. Evde gacırt gucurt ha. Madison. Madison yerinde yok.
Geziniyor.
Nereye gidecektik lan? Şifreye değil mi?
Hı hı.
Allah belanı. yirmi beş altmış sekiz. O neydi lan? Ramon. Alış.
Hı
altmış sekiz yirmi beş. Yık evi yık. Ee, elli yedi on dört. O zaman e, yirmi beş altmış sekiz ya. on dört elli yedi.
hı. Ya da elli yedi ondu.
elli yedi on dördü denemedik mi?
Bilmem.
Of. E ne yapmamı isteyen?
Ya da o bütün tabloları bulunca belki de açılacak.
Oh fuck you.
Aha. Ha tamam. Luka beş altı yedi. Ne yazıyor? Madison bir iki üç dört.
Hmm, kutunun altında da beş.
Hı?
Kutunun altında da beş altı yedi mi yazıyor?
bir iki üç dört yazıyor. Şeyde bunda beş altı yedi.
Hı.
Neyse bunlar bir yanımızda dursun.
Ay.
Aa heykel burada. Bir şey mi anlatmaya çalışıyorsun ablacığım?
Allah benim.
Aa.
Arkasında saat var onun.
Ne dedin aşkım?
Heykelin arkasında saat vardı dedim.
Yok yok onu demiyorum. Ondan önce bir şey mi dedin?
Ha, ben uzanıyorum.
O zaman burada bir save. Sonra devam.
I'll eat when I'm hungry, I'll drink when I'm dry.